Şile Belediyesi Spor Akademisi olarak Ağva ve Şile'de bulunan fitness salonlarımızda 65 yaş üstü vatandaşlarımıza ve engelli bireylerimize ücretsiz fitness desteği sağlıyoruz.
Geçen sene Mart'tan beri bu hizmetten faydalanıyorum. Engelli vatandaş olarak %78 ve Şile Belediyesi'nin verdiği bu imkanlar çok benim için fizik tedavide çok büyük destek oluyor.
Biz buradan çok hoşlanıyoruz. Çok alıştık çevre olaraktan, bilhassa buradaki personel olaraktan. Yardım dediğimiz vakit hemen geliyorlar.
Hocalarımız özverili bir şekilde çalışıyorlar ve gayet de ilgileniyorlar. Bize bu hizmeti sunan belediye başkanımıza ve emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyorum.
İyi ki Şile Spor Akademisi var, iyi ki Şile Belediyesi var. Teşekkürler Şile Belediyesi.